Öyle bir rüya. İşte. Bir dakika, ayağım sıkıştı. Şöyle bir... Aa bir dakika.
Bu omuzlarla olmaz bak imkan yok.
Aslan yetmiyor, sığmıyorum zaten ama bir dakika bacağımı şöyle alayım.
Şöyle yap. Şöyle yap. Sen çizmeni çıkar. Bir dakika sen omuz bir dakika şöyle bir şey yapayım. Ben dur omuzu.
Pardon. Pardon. Pardon.
Aç.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Pansuman yapıyorum kocama.
Hanımefendi böyle bir ameliyat geçirdim de. Ee, bir nekaat dönemim var. Eşim de bana pansuman yapıyordu. Bu şekilde böyle bir garip bir şey oldu. Yani sen geçebilirsin canım.
Tamam canım.
Çok geçmiş olsun.
Talihsizlik ya. İşte. Allah kimsenin başına vermesin. İyi inişler.